Dur dur Orbion'a girelim, bir Doğu versus Squad atalım.
Kardeşim.
Selamünaleyküm Orbion Bey, Orbion abi.
Beni de alsana Naruto, beni de al.
Aleykümselam. Naruto ne yapıyorsun?
İyiyim abi, yayındayım, siz ne yapıyorsunuz?
Valla ne olsun. Aynı.
Evet.
Ya krev mrev varmış, klasik gireceksin mi?
Ha krev, klasik girebilirim, olur. Nereye atlayalım abi?
Kanka işte buraya atlayalım. Ben burayı çok bilmiyorum ya. Ben klasik çok nadir giriyorum. Ama başlayacağım artık.
Oo güzel abi güzel. Burada abi atlama şeyini bilmiyoruz, ondan öyle oldu.
Oğlum adamın altı beş binlik lan.
Bende bir şey yok ha, silahım yok benim.
<clears throat>
Aha M dört var lan.
Orada bayağı var.
Yukarıda adam var.
İşte orada mı? Birileri daha düştü.
Ben arkanda gelin falan yaparım ya sen vur.
Ar
Canı bayağı az.
Konuşuyor bunlar. Kilimi falan da çalmış.
Burada.
<clears throat>
Vurdum bunu.
Vurdum vurdum.
Gelelim mi Naruto? Hallediyorsun sen oraya.
Bekle bekle. Ortada son bir kaldı ya. Tam bu da bitti. Güzel kardeşim güzel.
Önümde adam var.
Bir kill daha var orada. Var mı ki?
Aha. Hadi atlayalım, kalmadı sanırım burada.
İyi başladık ha bu arada. Ya biraz loot yapacağım, ben atacağım.
Two seconds later.
Burası ne? Ruins'e iniyorum ben. Ben yola inip araba mı alsak?
Yunus ben buggy buldum. Buggy, iki tane buggy var hatta.
Tamam aynı geliyorum.
Şu yukarıya bir de uçalım mı abi? Daha fazla kill alırız.
Nereye? Ha adam no, o ne lan?
Ee, bir...
Zenix sol.
Lan. Radius.
Benim ayrım ikisini de.
Baydım ikisinde. Neredeydi? Helal.
Biri buradaydı, diğeri kalkan arkası.
Tamam, geliyorum. Kalkan arkası ölmedi mi? Ha öldü.
Vurdum vurdum. Bak bu maç elli kill kapanır bence.
Daha rahat olur yani. Burada alınıyor öyle killer. Üç kere
Anlıyor anlıyor. Gel gel çık.
Yukarıya uçalım mı?
bir adamı üç dört kere vurabiliyorsun.
Hani ben uçtum.
Yukarı mı?
Ha, dördümüz beraber dolaşsak zaten hiçbir şey olmaz. Bak geliyor bak. Kim sıkıyor lan Radius'a?
Bu e, oğlum adam geldi iki tane.
Ay.
Geldiler mi?
Oy üç tane o en güçlü karakterden.
Oğlum bunlar ne lan?
Ya.
Evet evet. Kaçıyorum.
Oğlum ne oluyor lan? Sude vurdu beni. Sude vurdu lan.
Karakteri değiştirmem lazım ya.
Chat istesek orayı temizlerdik de yani şey sıkıntı çıkmasın diye temizlemedik tabi.
Yani oo.
Oo beni aldı.
Oğlum bunun ne vuruyor lan o?
Bunlar bayağı vuruyor ya.
İşte bak.
Dört kişiler, dört dört.
Kanka hayır, hepsinde o çekişli adamlar var.
Bu ne biçim vuruyor ya?
Hepsinin de aynısı var.
O şey ol- olan var ya, elinde çekiç olan.
O çok güçlü ya.
Bir
O insan gibi vurmuyor abi.
Çok fazla güçlü.
geçiriyor yani.
O ne öyle ya?
Kanka çaktırma, ben de sıkamam.
<laughs>
Ha.
Son bir. Oy ne diyorsun ya?
Tamam. Şu şeyin altına gitsene ya. Orada bir sürü kek bekliyor.
Aynen aynen şu mavi olan yere git.
Şuraya değil mi?
Aynen.
Tamam tamam.
Aa, ada, araba geçiyor buggy. Tek bir kişi ama. Kovalasana bir.
O yukarı çıkmazsa iyi olur.
Atladı lan onun içine.
Hayır. Hayır.
Yo yo git git git, daha şey yapmadı.
Vurdum.
Sasuke mi?
Aa Sasuke lan yumruklayın oğlum. Allah Allah.
Ya benim on dakikada on kere gidiyor.
Gibi hassas değil mi? Eygot'un. Allah'ım yine sevmedim karakteri verdi ya.
Ya en sevmediğim.
Bak ileride adam var, onları gidelim abi.
Ön...
Bütün killeri alalım. Bu arada elli kill yaparız bak. Dal dal şuraya dalsanıza. Ha oyuncu oyuncu.
Öldü.
Oğlum, karakter değiştirme yeri nerede? Ha gördüm.
Abi de öncekini değiştirirsen değiştiremezsin.
Vallahi de.
Evet. Öldü mü?
Ya ulan
Değişmiyor.
Aha.
mal gitti dışarı çıktı ya.
Gel.
Ha bu tarafta bu tarafta. Gel gel.
<clears throat>
Ay canı birdi lan.
Oha. <laughs>
Dur buna neydi?
Gel.
Canı aa burada kalabalık.
Aynen kardeşim canı yok.
Vallahi joystick yapıyorum vuramıyorum. Aa aldım aldım. Oğlum joystick falan da yemiyorum o ne ya?
Bak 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 yine dışarı çıkacak. Ya oğlum şerefsiz. Yine çıktı dışarı.
Değil mi?
Yine çıktı. Ya ne mal gibi oynuyorlar ya.
İleride.
Aa oyuncu var. Lan şunu ya. Bak bana odaklandı. Hayır canıma bak lan. Öldüm. Ama ben Orbion abi öldüğü için dayanamadım.
Two hours later.
Hop.
Oğlum uçuyorlar lan. Yeni inenler var. Baydım. Ay Orbion'u şey yapın.
Buraya kalkan açabiliyorsunuz mu? Aa oğlum burada.
Oğlum bitirmeyin lan.
Baydım.
Helal.
İki takım var ha orada. Sen canını bas, ben arabayla dalacağım.
Finisher gerek. Aa baygına gidiyor şurada. Direkt bas abi oraya.
Üst katta biri. Ulan adamlar yazık.
<laughs> Çaresizliğine baksana adamın.
<laughs>
Çaresizliği var ya adamın gözün şeyinden okunuyordu karakterinin.
Bir bak.
Direkt çıkalım da hadi otuz kill yapacağız. Şey elli.
Şu an otuz bir kilimiz var ha.
Adam var adam var.
Var mı? Yüzü vur vur vur. Önümüz var. Önümüz bayıldı da. Birileri daha var. Önümde. Helal. Oğlum nereye kaçıyor lan bu?
Oğlum bu araba nasıl elektrikli araba lan?
<laughs>
Tesla.
Yani benzinle çalışıyor.
Dal dal dal. Oy M güç var lan o.
Kapalıyorum. Direkt
Açıkta açıkta oyna. Biden birine oyna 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 oyna.
gidiyorum direkt.
Kili çal kili çal. Şu kili çalsanız da yerdeydi. Onu çalın. Onunu. Bomba ne lan?
Orbion'a girsenize, benim canım çok az ha. Oğlum benim on beş kilim vardı zaten. Bir baydım yine on beş. Bombayla kilimi çaldı galiba. Nerede adam Relios?
Şurada.
Aha.
Ha, sağında bak Relios.
Nereden atıyor ya?
Hı.
Hocam bir kere daha bakar mısın?
Şurada. Camın kenarında.
Naruto denesen. Ben de sola bakıyorum.
Çatıya çıktı, çatıya.
Bak solu biri gelsin benimle. Naruto gel.
Geliyor.
Orada bak bir kişi var. Ha tamam. Deniz sen de gel de bari.
Onu vurdum.
Onu vuralım, oradan da şu eve geçelim. Naruto ters gittin.
Bu adam.
Buradaydı adam lan.
Naruto sağa gidiyor.
Gel ne? Burada da var, dur ölmesin.
Ha, aa burada biri var bak. Gelin. Tek kişi bu da.
Kanka var zaten. Gel.
Vurdum vurdum.
Açıkta da vardı.
Dal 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 dal. Ay Relios. Benzin var mı Relios, bassana.
Yok ben bitti bende.
Gel gel diğer araca atlayalım.
Terk edin.
Gelin kanka burada var.
on üç on üç adam kaldı. Burada dolu bu arada.
Boş.
Gerekti.
Dönüyorum.
Aa tepeye oyna direkt, oyna
Aha.
Aa geldi.
oyna oyna oyna. Oyna direkt, geç içlerinden.
Oynadım oynadım.
O ne lan?
Ay H S'ydi, sağa oynasana.
üç S yedi oğlum adam. Hay.
Sağımız var.
Değil lan. Bomba.
Öldü.
Çok iyisin.
Bomba vardı orada.
Bittiler. Hepsi bitti.
Aa Sude otuz bir.
Allah Allah.
Bunu var ya dördüncü vuruşumuz ha.
<laughs>
Allah Allah.
Maçın başında ilk bunu ben vurdum.
<laughs>
Açılışı ben yaptım.
Aa var var burada adam var. En az bir. Bak şeyde.
Gel abi gel.
Beni de al.
Mantarda. Kafa atın direkt alt katta oynayın.
Var o para yani. Aa burada.
Tamam abi.
Vurdum vurdum. Ne kırk elli olmuştur bu arada.
Alını.
Yani sürpriz kalsın, sonra sürpriz kalsın. Ben söylemeyeceğim kelime.
Araba gidiyor sola. Şurada.
Dönüyorum da. Saldım bunu.
Kanka,
Nerede lan bu araba? Bak gidiyor tepeye, ben peşliyorum bak şurada.
Ne, nerede?
Tepeye doğru gidiyor. Burada. Adamlar şu tepededir ya. Ha. Son bir.
Son bir o da burada bir yerdedir.
Deneyin A V M'yi deneyin ya son bire.
Abi ne?
Burada.
Zıplıyor mu?
Tamam. Kardeşim ne oldu ya böyle?
İki la.
bin yedi yüz hasar.
Güzel.
<laughs> Ben çaldım. Oo artı kırk hasası. kırk beş kill. Ulan elli kill yapamadık lan.